Selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün bilgisayarla oynayacağım.
Yok canım.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar Miraç yine dayanamadı. Oyun oynayacağım baba beni çek dedi.
Evet.
Tabii biz de onu kırmadık. Şimdi sizinle ne oynayacak bilmiyorum. Arkadaş kafasına göre takılacak. Biz de bunu sizinle paylaşacağız. Bugün kameranın başında ben varım.
Baş, başlayayım mı?
Başlamak istiyor musun babiş?
Olur.
Oğlum o kulaklık da sana biraz küçük gelmiş. Biraz daha büyüğü yok muydu? Yok mu? <laughs> Öyle mi?
Büyük zaten. Çok büyük.
Ne oynayacaksın Miraç?
Ablam uyuyor. Sessizce kulağa aldım.
Hmm.
Sesimi duydu ama olsun. Hiç uyanmadı.
Sanki senin de uykun gelmiş oğlum.
Geldi de ne geldi ya?
Geldi mi gelmedi mi uykun?
Gelmedi tabii.
Bir bak bakalım kameraya doğru. Senin o gözlerinde uyku var mı yok mu, ben bir bakayım sana. Gözlerin uykulu bakıyor oğlum senin. Gözlerinde uyku var Miraç.
Sen bunu boş ver.
Hmm. Kamerayı mı boş verin?
Evet.
Hadi bakalım. Sesini biraz kısalım mı Miraç?
Olur.
Ben şuradan kısayım dur.
Olur.
Sen dur.
Tamam.
Okey babuş. Babuş şöyle geleyim de. Ne oynuyorsun?
Acaba araba oyunu da.
Araba oyunu.
He, ilk önce birine ben hangisini oynayalım? Şunu oynayalım ben. Yazık olmasın.
Neymiş o ya?
Uy, en zor bölümü.
En zor bölümü.
Doğru.
Hmm, seni yam yam seni. Kolay bölüme gidiyorsun sen.
Hadi bakalım. Hadi bak.
Değil mi?
He, şunu. Bak.
Kolay bölüm mü seçiyorsun?
Evet. Bak buraya geçelim. Oraya kadar.
Miraç çok uyanıksın ya. Şöyle geleyim arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Sizin için Miraç Bey'in
Bunlardan bunlar gün oynayalım oynayalım.
araba kullanma yeteneklerini izliyoruz şu anda.
Hayır beni bek.
La oğlum koskoca tırı görmedin ya. Tüh. Neydi o?
Beklemiyor ki adam.
Gözün kör olmaya. Öyle miydi Miraç?
Doğru.
Nasıldı?
Gözün kırılmıyor.
<laughs>
Geçeyim de ben.
Oo, iyisin iyisin. Direksiyonda gayet iyisin paşa.
Doğru. Babam.
Bak dikkat et, yine tır falan gelir üstünden geçmesinler senin.
Sen kardeşim artık bir geçin. Ben seni bekleyeceğim yolun ortasında.
Bekleyeceksin oğlum. Ah, beklemezsen böyle çarparsın işte.
Ne yaptın?
Beklemezsen böyle çarparsın işte. Yam yam seni.
Trafik var biraz da.
Miraç ben senin bu tarafına geçeyim ya. Buradan düzgün çekemiyorum seni.
Trafik var birazcık.
Bir gülümse lan.
<laughs>
Ay.
Şöyle daha iyisin sanki.
Arkadaş ne çok trafik var bugün evde.
Çok mu trafik var orada?
Evet.
Vay arkadaş.
Arka geç sen de geç şimdi senin koca tırına da başlayacağım.
La çabuk la çabuk.
Tamam sen geç. Geçsene lan. Ben, ben gideyim bunu beklemeyeyim. Bunu yapacağım. Kırmızı ışık yanıyor.
Oğlum şu kulaklığı çıkar, rahatsız etmiyor mu seni ya?
Rahatsız ediyor da.
E ediyorsan niye takıyorsun? <laughs>
He yeşil. Geç geç.
Kırmızıda bekliyorlar mı? Hangisinde geçiliyordu? Kırmızıda mı geçiliyordu?
Kırmızıda bekleniyor. Yeşilde gidiliyor.
Oo, trafik bilgin de üst düzeymiş bayağı Miraç'cığım. Aferin sana.
Ben nereden geçeyim ya?
Bekleyeceksin oğlum, trafik kilitlendi ya. Allah Allah. Biz arabayla giderken trafik kilitlendiğinde ne yapıyoruz?
Duruyoruz.
Bekliyoruz. Değil mi?
Bekleyeyim bari bir.
Yol açılana kadar sen de bekleyeceksin. Yapacak bir şey yok.
Doğru. Gerçi ben sizi de bekleyemem.
Senin yolculuk nereye bu arada?
Diğerlere park edeceğim bu arabayı.
Arabayı bir yere park edeceksin.
Yok yok. En iyisi biz bu araba üstüne doğru gitmeyek. Arabayı yeriz birazcık.
E kilitlendi trafik. Kimse gidemiyor.
Doğru.
Ne olacak şimdi?
Bilmiyorum.
Bir açıklama yap. Şimdi soruyorlar sana Miraç. Trafik kilitlendi.
Evet.
Ne yapacaklar?
Bilmiyorum.
Ama bir çözüm bulman lazım. Akşama kadar orada bekleyecek misin?
Acaba?
Arkadaşlar şu şu polis arabası. Polis arabası mı Miraç o?
Ya.
Tam yeşil ışığın altındaki araba Miraç'ın kontrolünde. Bir geri geri gel de senin arabanı görsünler. Heh, bu hareket eden araba Miraç'ın kontrolünde şu an.
Allah'ım. Arkadaş ben seni bekleyeceğim lan burada Allah aşkına. Geç gidin. Ben seni bekleyeceğim burada.
Miraç, kafayı bozdular Miraç.
Ben şimdi bu arabaya insem, hepinizi bir gebertsem bir güzel olur mu?
Olmazsa bir aşağı in, yol niye tıkanmış bir kontrol et. Var mı öyle bir imkanın?
İneyim bari bakayım yola. Ee, ben en iyisi arkaya gideyim. Niye gideyim ben arkaya? Arkaya mı gösteriyor beni? Aa bu bölümü ne yapacağız lan biz?
Bak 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 bak. İşine gelmedi, oyunu kapattı. Çakal çakal.
Dur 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 dur.
Çakal seni. Bir bana bak bakalım sen. Bir bana bir bak. Babacığım senin uyku gelmiş.
Gelmedi.
Bak senin uykun gelmiş.
Gelmedi.
Gelmiş.
Gelmedi.
Bana bir bak. Bakayım o gözlerine. Arkadaşlar sizce de Miraç'ın uykusu gelmiş. Bakın küçülmüş gözler. Gözler küçülmüş. Senin uyku gelmiş.
Olsun. Olsun olsun.
Sen bir bana bak. Bir bana bak babacığım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Paşam.
Tamam, tamam dinliyorum.
Paşam.
Dinliyorum bir dur. Bir dakika, bir dakika. Şu an çok kötü bir şey var.
Bir bana bak.
Bir dakika. Burada.
Babacığım bir dakikan doldu. Şimdi senin o gözlerinden uyku akıyor şu an. O oyunu kapatalım. Lütfen.
Dur bir dakika.
Kapatalım. Bir dakikayı boş ver.
Var mı?
Bak sonra oynayamazsın ona göre. Bir daha oynamak istiyorum dediğin zaman oynatmam. Kapatıyoruz. Kapatıyoruz. üç, iki, bir.
İki. Bir dakika şu bölümü geçeyim bari.
Bölümü geçmeni beklemeyeceğiz Miraç'cığım. Kapat dediğim zaman kapanacak. Hadi. Hadi paşam. Haydi. Haydi Miraç'cığım. Bak bu, bu güzelmiş. Bunu sonra birlikte çekebiliriz.
Gerçekten ya.
Evet, bunu sevdim. Güzel de yaklaştın. Dorseyi güzel aldın oradan.
Nereye yapar gidecek?
Bunu, bunu çekeceğiz sonra. Sana söz. Şimdi oyunumuzu kapatalım.
Tamam oynarım.
Haydi. Kapatıyoruz bilgisayarımızı babacığım. Daha doğrusu oyunumuzu. Kapat onu da.
Ve
Bilgisayarda benim işim var. O dursun. Tamam, başka bir şey yapma sen.
lütfen siz de bir dinleme gelmiyor.
Tamam. Şimdi seni izleyenlere söylemek istediğin bir şey var mı? Bir iyi geceler mesajı verebilirsin. Vermiyor musun?
İyi geceler.
Ha, bu arada arkadaşlar şu battaniye Miraç'ın her şeyi, onun ismi Peypi. O Peypi olmadan Miraç kesinlikle uyumaz. Onu mutlaka bulacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.